Tazeler. <laughs> Efendim, bir pazar yeri edasıyla kurduğum Tazekod kanalına hoş geldin. Buram buram marul kokarak başlıyoruz sohbetimize. Bu videoyu kime hazırladım? Bu video ya kardeşim, programlamaya başladım. Backend ne? Forehand ne? Forehand ne? Tenis mi oynuyoruz? Pro yazılım mı yapıyoruz? Full stack nedir? Öyle olunca ne oluyor? Böyle olunca ne oluyor diye karar vermeye çalışan, kariyerine yeni başlamış arkadaşlar için hazırladım. Kısaca kendimi tanıtayım. Ben 23 yıldır yazılımla uğraşan, işte web aplikasyonları, mobil uygulamalar geliştiren, sektörde uzun süredir freelance olarak çalışan bir yazılımcıyım. Feleğin çemberinden geçtim. Sana da anlatayım neler nasıl oluyor. Öncelikle şu aşamada yeni başladıysan, yani backend, forehand vesaire nedir? Tenis midir? Efendim, frontend. Çok duyuyorum forehand. <laughs> Tenis terimi. Frontend. Birisi çok basit bir şekilde tarif edecek olursam frontend kullanıcının gördüğü kısmı yapan, kullanıcının deneyimini tasarlayan, geliştiren arkadaşa frontend deniyor. Bunun işte database'idir, cache'idir, osudur, busudur, geri kalan server'ın çalışma yapısını anlatan, anlayan, bunu geliştiren, işte API uç noktalarını geliştiren kişiye de backend deniyor. Şimdi yeni başladıysan doğal olarak bu tarz bir ayrım yok hayatında. Başlıyorsun, baştan sona kadar kendin geliştirmeye çalışıyorsun sistemini. Bu da normal. <clears throat> Şimdi kısa tanımda öncelikle şeye bakalım. Bir firma içerisinde, yani iyice ilerledikten sonra bir firma içerisinde hangi çalışanlar var, bunları konuşalım. Şimdi efendim, bir müşteri geldi, dedi ki ben kardeşim şöyle şöyle bir ürünüm var, bunları satacağım, bir web sitesi istiyorum. İyi güzel kardeşim. Biz bunu web sitesine oturup bir kişiye böyle sağını solunu tasarlayıp adama bir şey göstermiyor. Yani bu geldiği zaman tabii orta ölçekli firmadan bahsediyorum. Yani product manager'ların falan olmadığı bir orta halli bir işletmeden bahsediyorum. Geliyor efendim, diyor ki şu şu ürünleri satacağım. Öncelikle biz oturuyoruz hep beraber şirketçene. Bunun içerisinde bir kullanıcı deneyimi tasarlayan arkadaş var. Designer'ımız var. Grafiker bu arkadaş. Efendim, bir backend'imiz var. İki backend'imiz var bazen. Frontend developer'ımız var vesaire. Bir tane proje takım lideri var. Yani bu ekibin içerisine koydukça koyarsın. Hızlandırmak için işlere genişletirsin ekibini. Backend'in ayrı bir takım olur. Yani projenin büyüklüğüne göre değişiyor bu. Ama yani hepsinden birer tane var. Hepsinin görevi neymiş? Bunları inceleyelim. Şimdi Öncelikle ürünün son haline karar vermemiz gerekiyor. Tamam mı? Bunu nasıl yaparız? İşte bir designer <clears throat> e, müşterinin istediği konseptle beraber bize kullanıcının deneyimini tasarlamaya başlar. Bu ne demek? Kullanıcının deneyimini tasarlamak nedir? Efendim, siteye girdin, oraya tıkladın, karşına bir şey çıkıyor, buraya tıkladın, bir şeyler oluyor vesaire. Bütün bu süreçleri tasarlayan arkadaş UI/UX designer. Bazen birbirinden ayrılır ama çoğu zaman aynı kişi aynı işlevi, tek bir kişi iki işlevi birden yönetir. Bu inanılmaz önemlidir. Bak şimdi gittim bugün Amazon'un sayfasına girdim vesaire. Farklı bir şekilde seni algılıyor. Hepsiburada'ya gittim. Farklı bir şekilde algılıyor. Yani konseptler aynı, ürünler aynı şekilde ama sitelerin işleyişi minimal ölçüde farklı. Mesela tasarımına bakarsan Amazon çok daha simple, böyle daha basit bir arayüzde. E, içerik odaklı çalışırken Hepsiburada.com'da biraz daha renkli, daha farklı bir deneyimim var. Yani tek tek şimdi dizaynlarını incelemeyelim ama işte butonların ve baktığın zaman da birinin Hepsiburada.com olduğunu, yani yazısını görmesen bile çıkar logoyu, o tasarımın Hepsiburada.com olduğunu, diğerinin Amazon olduğunu anlıyorsun. Çünkü bir de marka kimlikleri var. Yani company identity denilen bir şey var. Ya o firmanın kendine ait bir kimliği de var. İşin design yönüne çok fazla girmeyeceğim. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Bize frontend'e, backend'e öncesinde zaten yapacağımız şeyler belli bir şekilde Go UI UX Designer'dan hazır bir şekilde geliyor. Zaten biz ne yapacaksak, nasıl görünecekse uygulama bittiği zaman bunu biliyor olarak başlıyoruz. Diyelim mesela çok küçük firmasındır ileride. Bir iki kişi çalışıyor. Hatta tek başına çalışıyorsundur diyelim full stack olarak. Yine de yani design'ı profesyonel olarak satın alıp ne yapabilirsin? Design'ı profesyonel satın aldıktan sonra geliştirebilirsin full stack olarak. Ama yani design'ın profesyoneller tarafından yapılması önemli. Şimdi diyelim design var elimde. Ben varım, bir de backend var. Konuşuyoruz aramızda. Ürünün son halini bildiğim için bu butonlardır, bilmem nelerdir vesaire, backend kısımları işte atıyorum ürün ekleme, ürün çıkarma, ürün düzenleme, işte kategoriler sayfası, bilmem ne, kategorileri çekme. Backend zaten kendine göre çıkartacağı alanları Görüyor. Frontend'de sen de birebir adamın grafik designer'ın yaptığı işlevleri koda dökeceksin. Zaten yani design bir nevi server'ın özellikle frontend'in sınırlarını çiziyor. Backend'de tabii ki çok fazla ek olabilir. Atıyorum mesela sonuçta front grafik design aşamasında atıyorum giden e-maillerin tasarımı yapılabilir ama hangi sunucuları kullanacağın, bir nasıl bir performans yapısını, bir structure'ı ayarladığım belli değil. Sonuçta atıyorum ben kardeşim AWS, Amazon'un web servislerini kullanacağım. Oradaki SES ile beraber e-mail göndereceğim. Geleceğim oradan işte atıyorum SMS için SendPulse kullanacağım vesaire. Şeyin imajlarım şurada olacak bilmem ne. Kategorilerimi oluşturduktan sonra 24 saatlik cache içerisine alacağım. Ondan sonra indeksim yeni ürünler gelmedikçe cache'i bozulmayacak gibi bir sürü yani buradan görüntüden yani backend biraz daha sınırlarının tasarımla sınırlanmadığı, daha planlanması, programlanması gereken, tecrübeyle biraz da sistem çalıştıkça trafiğine göre planlanması gereken, sürekli de gelişen bir şey. Belki frontend'e dizaynı çok uzun süre değiştirmeyeceksin ama backend'in işte aldığın trafiğe vesaire göre scalable olup olmadığıyla alakalı. Ne kadar scalable yaparsan yap, imajların mesela belirli bir region'da daha yavaş çalışıyordur. Onunla ilgili iyileştirme yaparsın. Backend sürekli gelişen bir organizma. Sürekli de problem çözüyorsun. Yani yaptığın müşteri, sistemi yaptığın müşteri büyüdükçe sen de onunla ilgili yeni sorunları sürekli çözüyor halde oluyorsun. Tabii frontend de teorik olarak aynı kalmıyor. Yeni bölümler ekleniyor, yeni dizaynlar ekleniyor, belirli şeyler iyileşiyor vesaire. Ama sınırları biraz daha ne yaptığını biliyor olabilirsin. Atıyorum mesela iyileştirmelere gidilebilir vesaire. Frontend ve design böyle çok kol kola giden şeyler ve genellikle karakterleri incelediğim zaman ya daha sanatçı ruhlu insanlar, daha detaycı düşünen insanlar frontend'de rahat ediyorlar. Yaptıkları işi seviyorlar. Görüyorum yani adam yani bir butona 3 saat harcayabiliyor. Şimdi mesela ben full stack çalışıyorum. Çok daha limitli bir hem algım var hem yeteneğim var, görsel yeteneğim var. Onlar kadar limitli. E, cümleyi baştan kurayım. Onlara nazaran daha limitli bir görsel algım artı Sabrım var diyebilirim. Daha ikisi karışık bir şekilde giriyor. Bir backend kadar da belki çok derinlemesine bilmiyor olabilirim. Full stack developer olarak. İkisinin arasında karmaşık bir yapım var. Peki full stack ne? Frontend'i gördün, backend'i gördün. Full stack ikisini birlikte yapan kişi. Şimdi bu şu demek değil. Adam frontend'i yemiş, backend'i yemiş, full stack olmuş. Vay be, Allah Allah, öyle bir şey değil. Çünkü şöyle oluyor. İkisinden de makul ölçülerde öğreniyorsun. Yani bir frontend şimdi burada mütevazilik değil, gerçekten samimi söylüyorum. Şimdi bir gerçek frontend'de çalışan bir insanın vizyonu, design bilgisi, kullanıcı deneyimine ait tecrübeleri, bunlar başka seviyede. Yani bir full stack developer oturup da o seviyeye çıkması mümkün değil. Az önce dediğim gibi yani bir butona harcanmış bir ömür var orada. Bir div'e, bir flex'e harcanmış ömür var. Bizde öyle değil ki, hızlı bir şekilde ilerlemek için. Peki niye full stack oluyorum? Yani niye mesela backend'i seviyorum ben mesela. Frontend'den ziyade olsam büyük ihtimalle backend olurdum. Çünkü işin server, networking, caching bilmem problem çözmeyi seviyorum. Yani o yüzden backend bana giderdi. Tamamen çalışma sistemiyle alakalı. Şimdi benim Türkiye'de müşterilerim var diyelim. Yani bu adama ortalama ve altındaki müşterilerle çalışıyorum diyelim. Yani en çok sahip olduğum müşteri tipi. Şimdi bu insana bir ekip kurup bir yazılım geliştirelim dediğin zaman bu şu anda şu şartlarda belki diyelim 1 milyona yaklaşıyor. Yani 4 ay 5 ay geliştirme yapacak. Dediğim gibi 5-6 mühendis çalışacak. Bir şeyler olacak. Yani ciddi bir bütçe. Onun yerine ne istiyor adam? Yani hazır elindeki frameworklerle beraber bir full stack developer hem onu tasarlasın hem onu tasarlasın. Minimum başlangıç yapsın firma. Gelişirse bir yerden sonra üzerine koyarak ilerler gibi bir düşüncesi var Türkiye şartlarında. Yurt dışında da müşterilerim var. Yani bu daha bütçesi uygun olarak düşünebilirsin. Full stack tek bir adam makul ölçülerde iki tarafta da iş yaparak ortaya bir iş çıkartıyor. Bunu destekleyen son 5 yıl içerisinde çok, yani ilk başladığım yıllarda PHP ile işte PHP içerisine entegre edilmiş HTML ile bir templating sistemiyle full stack çalışıyordum. Backend işte database'i çek bilmem ne. O zamanlar ilkeldi. PHP doğrudan SQL bağlantısı aldığını bas HTML taglarla daha basitti. Şimdi tabii atıyorum Next.js ile beraber Node backend'i ön tarafta JSX ile beraber tasarlanmış frontend'ler ya da Golang HTMX ikilisi gibi birçok hem backend hem frontend'i birlikte kombine edip hızlı bir şekilde full stack uygulamalar geliştirebileceğim bir sürü de Ne var? Platform var. Bu bakımdan full stack da artık güzel bir noktada ama tabii ki dediğim gibi yani bir işin uzmanı olmak önemli. Ya şöyle de düşünürsen programlamayı bırak, her şirkette, her beyaz yakalı şirkette generalistler var, specialistler var. Yani her şeyden biraz biraz bilen adamlar var. Bir de bazı şeyleri dibine kadar bilen adamlar var. Şimdi frontend ve backend bunlar specialisttir. Yani şeyi de generalist olarak düşünebilirsin. Full stack'da bir generalist olarak düşünebilirsin ama tek başına İsviçre çakısı gibidir. Ama bir yere gelir, kardeş yani artık şunun içinde kayboldum der. Proje büyüdükçe ekibe ihtiyacım var. Yani bir kişi ben şimdi nasıl atıyorum artık milyon trafik geliyor abi bir siteye düşün. Yani cache'lerinin, CDN'lerinin, her şeyinin tek tek ayarlanması lazım. Aynı zamanda bir de frontend çalışması olacak. Şimdi ben bunun backend'ine mi bakayım, frontend'ine mi bakayım, database'ine mi bakayım vesaire, kaybolursun. Yani tek insanın üstesinden geleceği şeyler değil. O yüzden makulen ayrılmıştır. Yani frontend ve backend'in ayrılması. Çünkü yani ortada şöyle bir şey değil. Bir server var. Oraya güncelleme yapıyorsun bilmem ne gibi bir çalışma prensibi de yok. Production server var. Development server var. Development'da yeni versiyonlar çıkıyor. İşte frontend geliyor, ona göre update'ler çıkartıyor vesaire. Bir yani bir şeyler dönüyor arka planda. O tek kişinin kaldırabileceği bir iş değil. O yüzden trafik arttıkça dertleri de hali hazırda artıyor. Peki sen ne olacaksın? Bak çok güzel. 15 dakikadır gelmek istediğim noktaya yeni gelebildim. Sen ne olacaksın? Hiçbir şey. Şu anda hiçbir şeye odaklanma. Niye biliyor musun? Genel felsefeye geçeyim. Neyi seviyorsan onu ol. Yani para şunda, para bunda. Paraya göre para değişir nerede olduğu. Bazen backend'de işte Golang çıkıyor, Rust çıkıyor. Onun piyasası açılıyor. Bazen işte Next.js full stack'i açılıyor. Paraya göre karar verme. Neyi seviyorsan, neden hoşlanıyorsan ona karar ver. İşin belirli bir kısmına kadar full stack gitmek zorundasın zaten. Yani şimdi bir backend düşün, frontend'den haberi yok. Hiçbir şey bilmiyor. Buton, işte oraya basınca ne olur, bir request nasıl yapılır, nerede yapılır hiçbir fikri yok. Bu adamın backend olması mümkün değil. Aynı zamanda designer düşün, grafik designer. Ya site nedir, nasıl veri gelir, nasıl çekilir bunu bilmeden site yapmam mümkün değil. Frontend de aynı şekilde yine backend'i bilmeden frontend de tasarlanmıyor. Yani detaylarından bahsetmiyorum ama ana mantığıyla her tarafını biliyor olman lazım. Yani bir caching nedir vesaire, bir hosting sistemi nedir, database'ten veri nasıl çekilir, verinin mahiyeti nedir, belirli şeyleri biliyor olman lazım. O yüzden yazılıma ilk başladığımız zaman hepsinden acık acık konsept böyle ilerleye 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 gidip belirli bir noktadan sonra uzmanlık seçiliyor. Tıbba benziyor lan bu. Yani bir yerde genel tıbbı öğreniyorsun. Bir yerden sonra TUS muydu? Giriyorsun, uzmanlık alıyorsun. Gene aynı mantıkla işliyor. Yani ilk başlarda bu terimleri duyuyorsan kafan karışmasın.
Herkesin kafası karışıyor. Bak caching diyorum, bilmem ne diyorum. Yani database diyorum. Karışık geliyor sana ama karışık şeyler değil. İşin içine her zaman bir adım sonrasını düşün. Ne zaman kafan karıştı vesaire, bu iş bana göre değil mi diye düşündüğün zaman şunu bil. Hepimiz oradaydık. Hepimizin kafamızın karıştığı dönemler oldu. 10 adım sonrasını planlamaya çalışırsan, düşünmeye ve seçmeye çalışırsan yok yere stres yaparsın. Ya atla deve değil gerçekten. Yani backend'den keyif almıyorsundur o sorunu çözerken. Frontend çalışırsın. Buton yaparsın. Seni seviyordur yani. Ona bu rengi vereyim, şunun nasıl, kontrastı nedir, hiyerarşisi nedir, typografisi nasıldır derken hayat gelir geçer. Sen neden keyif alıyorsan onun üzerine çalış. Belki de hiç yazılımdan keyif almıyorsun. Diyorsun ben Figma'da dizayn yapacağım. Yap kardeşim. Ondan keyif alıyorsan yap. Çünkü sevdiğin işi yapıyorsan ya 100 bin değil 50 bin kazan ama öyle deyince de sanki böyle 300-400 binler dönüyormuş gibi oldu piyasada ama yani örnek olarak söylüyorum. Yani kaçsa daha azını kazan ama stressiz kazan, sevdiğin işi yaparak kazan. Yani o bakımdan kendine çok dert etme. Çok fazla duyduğum bir soru tipi. Ne olayım, nasıl ilerleyeyim vesaire. Kasma abi. Bir adım sonrasına yavaş yavaş ilerle. Bir yerden sonra zaten yani ya şunu yaparken çok keyifli de bu canımı sıkıyor gibi bir ayrıma geliyorsun. O ayrıma geldiğin zaman zaten su akıyor, yolunu buluyor. Ne anlatmış olduğum videoda genel olarak Dırırı Rahman gitsin gibi bir şey dedim. Videonun genel ana fikri buna döndü. Bence faydalı oldu. İnşallah hoşuna gitmiştir. Gene haberleşmek üzere. Sonraki videoda görüşürüz.